Gönül penceresinde. Giderken hiç de gidilmeyecek uzak yerlere, bilmem kaç milyon yıl önce sönmüş yıldızların ışığı vardı gözlerinde. Ayrılık gibi vefa da aşka dahildi. Bunu da en fazla sen bilirdin, her şeyi en iyi bildiğin gibi. Yine de gittin. Ben artık yürüyen merdivenlerde bir basamak üzerinde ineceğim anı bekliyorum sensizce. Üzülme, zaten kimse uğramıyor vefa semtine ve hiçbir metafor avutmuyor şiirimi. Hayal kırıklığı dolu heybem, taşıyorum alın yazısı gibi sırtımda. Her nereye gitsem sen oluyor yollar, sokaklar. Uzun ve yaralı sözcüklerimi bir yorgan gibi çekiyorum üzerime. Mevsimler değişse de kokladığım çiçekler hep yalnızlık kokuyor. Bir gece ansızın insan kendi içinde kayboluyor. Bak geçti yıllar işte. Elim yorgun, gözüm yorgun. Dilim damağım sözlerim suskun. Bir tek kırık kalp kaldı seni bekleyen geride, gönül penceresinde tebessümle.